Toplandı arabanın. Mami bir çık. Destekliyorlar, dur dur. Çekiciye para vermemek için portifle araba indiriyorsun. Lan Mami. Aç oğlum canlı yayını size. Lan öyle diyordu ya.
Al sigara ne diyeyim? Zaten buralar şeye geldiği için.
Maç bir yere gelmez.
He?
Maç bir yere gelmesin.
Ya abi zaten adam oradan kaldırıyor. O sıkıntı değil, ezilmez. Tamam mı?
İyi tamam hadi ya bismillah başla. Kaldır bakalım arabayı.
Arif.
Arif kaldırırken de ki kalkmıyordu ha. Arabayı öyle de. Arabayı kaldırırken de kalkmıyordu. Hadi hadi kaldır.
Erhan!
Bir beğeni yükselsin.
Elif bakıp alırım, karışma.
Bir şey duyan var mı? Yok. Devam et, kaldır. Kaldır arabayı arkadaşım haydi. Oğlum artık desene lan biraz yükselsin ya.
Nasıl?
Gel gel. Lan oğlum Allah için araba indirirken bari mi babaları sökün ya. Allah için araba indiriyoruz, babaları sökün ya.
Tamam mı?
Tamam karşıya geçti geçti.
Kaldırıyorum.
Kaldır. Kaldır kaldır. Lan şu babayı da alsaydın ya. Arka sinyali babalar çıkmıyor mu? Kaldır.
Dur.
<laughs>
Arif sıkıntı yok.
Tamam tamam kes kes.
Allah!
Kaldır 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 kaldır. Ön fara dikkat et, ön fara. <laughs>
Arkadaşlar bak atmayın. Video atmayın.
<laughs> Atmayın bu.
Atma, atma video falan.
Devam et devam et.
Atmayın. Her an çekme de atma. Ya burada burayı falan tekleme. Falan tekleme.
Yok Yok teklemiyoruz zaten.
Belaya girer. Etrafında durmayın.
Çekilin.
Bak ya hiç yapamam. Olmayacak ya orada.
Ya bak.
Oradan giriyor, kurtarıcı geliyor, tak giriyor.
Bu kadar basit. Bak indirdin arabayı. Bir şey yok, sağlam araba ya.
Arabayı almaya giderken
Gelirken de arabayı.
Oraya koyuyor, kamyonu
Yani. Bu kadar basit. Arabayı aldı, bununla gitti. Gelirken de arabayı geri getirdi.
Kimin arabası?
Erdal'ların.